Dünkü NATO Liderler Zirvesi ile başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Brüksel'deki NATO zirvesi dönüşünde gazetecilerin Rusya-Ukrayna krizi ve gündeme ilişkin sorularını cevapladı. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarının detaylarını Kanal 7 Dış Haberler Müdürü Taha Dağlı'dan alacağız. Sayın Dağlı, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında NATO-AB ilişkileri ve bu yeni dönemde Türkiye'nin rolü konusunda neler söyledi? Ayrıca kimyasal ve nükleer silahların kullanımı konusunda da bir takım açıklamaları oldu. Neler aktaracaksınız?
Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaretin ardından zaten Liderler Zirvesi'ne yani Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşındaki aktif rolü damga vurdu diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunları detaylı olarak bize de anlattı ve neredeyse NATO zirvesine katılan liderlerin tamamının Türkiye'nin buradaki aktif çabalarını, gayretlerini övgüyle bahsettiklerini vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da muhataplarına bunları tekrar bir kez daha orada yine o zirvede dile getirmiş oldu. Zaten o liderlerin birçoğuyla NATO zirvesi öncesinde de onların Türkiye'ye yaptıkları ziyaretlerde yüz yüze görüşme fırsatı da bulmuşlardı. Hollanda Başbakanı ya da Yunanistan Başbakanı ya da Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un olduğu gibi. Şunlara değinmekte fayda var. İlk başta Rusya-Ukrayna savaşıyla birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan bu savaşın durdurulması noktasında yapılan çalışmaları NATO liderlerine, zirveye katılan liderlere birer kitapçık halinde de iletti. Türkiye'nin barışa ve istikrara yönelik katkılarının anlatıldığı, özellikle Rusya-Ukrayna savaş sürecinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı diplomatik hamleler, diplomasi görüşmeleri, diplomasi trafiği, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu süreçte tam 34 liderle yaptığı yüz yüze ve telefon görüşmeleri ayrıntılı olarak ve fotoğraflarıyla birlikte birer kitapçık haline getirildi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından ve o kitapçık İngilizce ve diğer farklı dillerde dün Liderler Zirvesi'nde birçok lidere takdim edildi. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Boris Johnson'a ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a da bu kitapçıkları verdiğini biliyoruz. Türkiye'nin istikrara katkısı, barışa yönelik çok yönlü diplomasi. Buradan şunu anlatmaya çalışıyorum. Türkiye bir taraftan yüz yüze diplomasi yaparken bir taraftan da bu tarz zirvelerde muhataplarını da bir anlamda baskıya da zorluyor. Yani herkesin elini taşın altına koyması noktasında da bir zorlama yapıyor. Bunu Türkiye ben yapıyorum ama bu benim tek başıma çabamda olmaz. Herkes burada elini taşın altına koysun mesajı da veriyor. Tabii sadece diplomasi trafiği değil, Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaş sürecinde yaptığı insani yardımlarda, bunlar da tamamen yine dünkü zirvede liderlere aktarıldı. Garantörlük meselesi yine konuşuldu. Arabuluculuk rolüne Cumhurbaşkanı Erdoğan daha fazla atıfta bulunuyor.
Arabuluculuk konusunda işte karşılıklı şartlar var. Rusya ile Ukrayna arasında 6 maddelik. Bu 6 maddeden 4'ünün Ukrayna tarafından kabul edilebilir olduğunu, taviz verilebilir olduğunu söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Fakat bazı şartların da tabii kabul edilemez olduğunu da yine üstünü çizdi. Özellikle Ukrayna'nın silahsızlanması noktasındaki Rusya'nın talebiyle alakalı olarak bu tabii Ukrayna devleti bağımsız bir devlettir noktasında bir açıklaması oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Diplomasi trafiğinin bugün de ve yarın da devam edeceğini de söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bugün Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile bir görüşme gerçekleştirilecek. Yine hafta sonu ya da en geç hafta başında bir kez daha Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le de yine bir telefon görüşmesi gerçekleştireceğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Hı hı.
Savaş konusunda <clears throat> özellikle bu savaş kriziyle ilgili olarak yaşanan sıkıntılara da değindi. İşte sığınmacı krizine, bunun son devrin en büyük felaketlerinden bir tanesi olduğunu vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Amerika Başkanı'yla ayaküstü bir görüşmesi olmuştu. Savunma Bakanlarının görüşmesi oldu NATO Liderler Zirvesi'nde. Bu konuya yine çok değinildi. O konudaki başlığı da F-16'ların modernizasyonu konusuyla ya da tabii.
Evet, hemen sormak istiyorum onu da. Şimdi Türkiye'nin Amerika ile sürdürdüğü yeni F-16'lar ve F-16 modernizasyon kitleri konusunda olumlu gelişmeler var mı? Bu birinci soru. Ve
Kesinlikle var.
Türkiye'nin Kiev'de kalan A-400M uçaklarının geri getirilmesi konusunda bir süreç, teknik bir hazırlık var mı?
Evet, şimdi öncelikle F-16'lar meselesini açacak olursak, Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce Amerika Başkanı Biden'la da bir görüşme yaptığını ve Biden'ın bu konuda çok olumlu cümleler sarf ettiğini söylemişti. Bunu bir kez daha hatırlattı. Tabii ki F-16'ların modernizasyonu ve F-35'in alımı noktasındaki durum Amerikan Kongresi'nden geçiyor. Ama Amerikan Kongresi'ne gelene kadar bizim şu an bildiğimiz Biden'ın bu konuda olumlu yaklaştığı, Kongreye karşı da kendi yaklaşımını bir anlamda baskılayacağını, bunu dayatma demeyeyim de yani telkinde bulunacağını Cumhurbaşkanı Erdoğan'a söylemiş. Öte taraftan Pentagon'un, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın yine bu konuda Türkiye'nin F-16'ların modernize edilmesi, F-35'lerin Türkiye'ye verilmesi noktasında olumlu yaklaştıklarını da söyleyebiliriz. Dediğim gibi son söz orada Kongre söylüyor ama Kongreye gelene kadar da Başkan, Beyaz Saray, Dışişleri Bakanlığı ve Pentagon'un bu anlamda çok olumlu davrandığını söylemekte fayda var. Tabii F-16'ların modernizasyonu bu Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO Liderler Zirvesi'nde şunu vurguladı aslında liderlere. Bakın NATO'nun en önemli askeri gücü, en önemli siyasi gücü olarak ön plana çıkan bir Türkiye var. Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye'nin buradaki rolünü, değerini daha da arttırmış oldu. Ve bunu da bütün dünya liderlerinin aslında görmesini sağlamış oldu.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu vurgularken NATO'nun en önemli aktörünün bir yaptırıma uğradığını da vurguladı. NATO'nun en önemli aktörü Amerika Birleşik Devletleri'nden parasını verdiği silahları satın alamıyor. Böyle bir ambargo ile karşı karşıya olduklarını da vurguladı ve tabii ki her şeyin bir bedeli var netice itibariyle. Türkiye burada çok önemli bir iş yapıyor ve bunun bir karşılığı olması lazım.
Evet.
Evet, Belçika'da çok iyi davrandılar. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı olmadı. El üstünde tutuyorlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ama öyle olmaz. Burada madem NATO'da Türkiye çok önemli bir ülke ve NATO için Türkiye çok elzem bir ülke. Bunu biz söylemiyoruz. Bütün buradaki NATO'ya katılan liderler söylüyor. Onlar vurguluyorlar. O halde bu yaptırımların ortadan kalkması lazım. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu konuda çok önemli bir yaklaşım olduğunu söylemekte fayda var.
Evet.
Fakat şunu da söyleyelim. F-16'lar modernize edilmezse, F-35'ler verilmezse ne olur? Bu da çok önemli bir soru.
Evet.
Çünkü Türkiye kendi göbeğini kendi kesen bir ülke. Yani FETÖ'yü bitirdiler mi? Verdiler mi? Vermediler. PKK desteği, PYD desteği kestiler mi? Kesmediler. Türkiye bunlarla kendi başına mücadele ediyor mu? Evet, ediyor. Dronları vermediler. Heronları vermediler. Türkiye kendi İHA'sını ve SİHA'sını yaptı. Şu an savaşlara yön veriyor. F-16'lar ve F-35'ler konusunda da Türkiye kendi işini kendisi görebilir yakın gelecekte. Bunu bir kenara koyalım. Ama mesele F-16 ve 35'ten ziyade Amerika Birleşik Devletleri ve NATO müttefikinin bir ambargoya uğraması. Bu ister bir savaş uçağı olsun, ister herhangi çok da fazla işe yaramayan bir şey olsun. Bu önemli değil. Önemli olan burada müttefikin, bir ittifak üyesinin ambargoya hedef olması, işte bunun ortadan kaldırılması.